Ekonomik televizyon arayanlarınız için daewoo markası belki bir çözüm olabilir. Vestel tarafından üretilen daewoo 50DA75U01, 50DA75UA11 ve 65DA75U01 ile 65DA55UA11 modelleri hepsiburada üzerinde satışa sunulmuş vaziyette. 50 inçler üzerinde söylüyorum. Aynı panel, aynı backlight unit, sadece anakartları ve işletim sistemleri farklı. Birisinde MB185 anakart, birisinde MB180 anakart var. Birisi Android işletim sistemi, diğeri ise Linux tabanlı bir işletim sistemi. 65 inç özelinde ise yine panel ve backlight unit bölümleri, LED'ler aynı. MB180 ve 185 farkı burada da söz konusu. Ortada bir adet ürün var fakat anakartlarını değiştirerek iki farklı ürün çıkarmış gibi oluyorlar. Daewoo ürünler ekonomik sınıfta ürün arayanlar için bu fiyatlara bir çözüm olabilir. İncelemek isteyenler için inceleriz.com sitemizde panel ve anakart teknik detaylarını yayınladık. Satın alanlar için küçük bir hatırlatma yapalım. Satın aldığınız bütün ürünleri egaranti.com sistemine kaydetmeyi unutmayınız.